Kıymetli kardeşlerim, evimizde büyü var, sıkıntı var, kavga var, gürültü var. Böyle durumlar olduğu zaman hemen cincilerin, büyücülerin kapılarına gidiyorsunuz. Hem iyice zarar görüyorsunuz, hem paralarınız gidiyor. Efendim yani bu işi şu anda hokkabazlık adı altında insanların parasını almak için, efendim işte Allah muhafaza namuslarına sarkıntılık yapmak için her türlü efendim böyle sıkıntılı işler için kullananlar maalesef çoğaldı. Bu işlere dikkat edelim. Böyle kendimizde büyü var, sıkıntı var, nazar var. Böyle şeyler, böyle dertleriniz, böyle sıkıntılarınız olduğunu düşünüyorsanız ne yapmalısınız? Yani bir surahiye veya işte bir damacanaya da olabilir yani bir suya. Bir suya Euzu Besmele çekiliyor. 19 tane Lev Enzelna okunuyor. Sabah akşam okuduğumuz Lev Enzelna var ya. Lev Enzelna hazel Kur'ane ala cebelin. Sonuna kadar 19 defa okunuyor. Okununca suya üfleniyor. 19 tane Ayetel Kürsi okunuyor. O Ayetel Kürsi bitiyor, suya üfleniyor. 19 tane Elem Neşrahleke okunuyor, suya üfleniyor. 19 tane Felak okunuyor, suya üfleniyor. 19 tane Nas okunuyor, suya üfleniyor. 19 tane İhlas okunuyor, suya üfleniyor. 19 tane Fatiha-i Şerife okunuyor, suya üfleniyor. 19 tane de Subhaneke Allahümme ve bihamdik Subhaneke duası okunuyor, üfleniyor. İşte dediğim gibi sonra bu suyu istersen çoğaltabilirsin. Bu suyu evinizin köşelerine, mesela iş yerlerinizin de dükkanlarınızın, evlerinizin köşelerine, tuvalet ve banyo hariç, yani tuvalet ve banyolar hariç, onun dışında oturduğunuz odalar, çocuklarınız odası, işte efendim işte yatak odanız neyse, tuvalet banyonun dışındaki yerlerin köşelerine şöyle elini suya sok mesela, suyla böyle köşelerine serpeştirerek evini, dükkanını dolaştır. Büyü varsa bozulur, efendim sıkıntı varsa gider. Hatta diyor hanımı evi terk etmişse o bile geri döner yani. Bütün büyüler, sıkıntılar kalkar buyuruluyor. İnşallah Allah-u Teala Hazretleri inanarak yapmayı cümlemize nasip eylesin. Rabbim nazarlardan, büyülerden, şerlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Amin.